Başlayabilir miyiz arkadaşlar? Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Cüneyt tamam mı? Cüneyt tamam değil peki. Tamam, tamammış.
Ee, değerli basın emekçileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, biraz bu saate kadar sizi beklettik. Fakat e, bizden kaynaklı bir şey olmadığını siz de tahmin edersiniz. Sabah on bir buçuktan beri e, bugün hafta sonu olmasına rağmen ve adliye yoğun olmamasına rağmen e, on bir buçuktan beri burada bekliyoruz. Her zaman bildiğimiz bir senaryo, hava kararına kadar bir karar almamak ve hava karardığında aslında daha önceden hazırlanmış olan kararı almak. Yani ortada hukuk yok, yargı yok, bunu biliyoruz. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, Diyarbakır vekilimiz Semra Güzel'i gördük. Ee, avukatları e, kendisiyle beraber sorguya da girdiler. Ee, son derece iyi, moralli, e, bütün arkadaşlara ve halkıma selamlarımı, sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Bunu lütfen iletin dedi. Ee, bizler de e, sizler aracılığıyla bunu halkımıza e, ve bütün H D P'lilere, seçmenlerimize, arkadaşlarımıza iletmiş e, oluyoruz. E, bu saate kadar bekledik. Biraz evvel haberi geldi. Tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildiğine dair. Tabii ki biz bunu zaten bekliyorduk, böyle bir şeyi. E, bu dediğim gibi bu hukuksuzluk içinde. Fakat yine ne ilginç olay değil mi? Saatler evvel iktidar yanlısı medya Semra Güzel'in, milletvekilimizin tutuklandığını ilan etti bile zaten. Yani biz biraz evvel bunu öğrenebildik. Savcılığın bu talebi taleple mahkemeye ilettiğini ve şu anda sorguya e, girecek, mahkeme sorgusuna, ama nasıl oluyorsa her zaman bildiğimiz gibi iktidar yanlısı medya tutuklandığını ilan etmiş oldu. Yani önceden hazırlanmış bir senaryo adım adım uygulanıyor. Şimdi senaryo deyince tabii senaryoyu sadece yargı alanında hazırlamıyorlar. Senaryoyu hazırlayan başka makamlar da var. Sabah bir senaryo hazırlanmış. Kim büyük senarist? Süleyman Soylu. Ne yapmış? Süleyman Soylu kameraları hazırlatmış. Memurlarına görevi vermiş. Ne yapacaklar? Semra Güzel'in burada adliyeye getirilirken, kapıdan girerken ensesinden bastırarak boyunu eğdirmeyi planlamışlar. Senaryo bu. Kameralarda hazır. İki polis memuru zor kullanarak Semra Güzel'in saçını çekiştiriyor. Boynundan bastırıyor. Boyun eğsin de bunun görüntüleri alınsın diye. Senarist Süleyman Soylu. Peki ne oldu? Semra Güzel boyun eğdi mi? Eğmedi. Semra Güzel iki polis memurunun ensesinden bastırmasına rağmen o görüntüyü vermedi Süleyman Soylu. Bak sana bir kez daha söylüyoruz buradan.
Ömrü billah Kürt halkının ve Kürt halkını temsil eden siyasetçilerin boyun eğdiğini göremeyeceksin. Ömrü billah diz çöktüklerini göremeyeceksin. Onun için bu senaryolardan vazgeç diye bir kez daha seni uyarıyoruz. Adliye Sarayı'nın önünde bir kez daha uyarıyoruz. Üstelik de Semra Güzel tabii ki bu senaryonun farkında ve bizlere dedi ki biliyorum, gördüm, basın mensuplarını da hazırlamışlar. Benim boyun eğmemi bekliyorlardı, eğmedim dedi. Evet, Semra Güzel de eğmedi boynunu, diz çökmedi. Hiçbir vekilimiz de, hiçbir siyasi temsilcimiz de boynunu eğmedi, diz çökmedi. Halkımız da boynunu eğmedi, diz çökmedi. Bunu görecek bu iktidar ve ne yazık ki bu iktidar bunu gördüğü zaman, aslında bu senaryolarının boş olduğunu gördüğü zaman iş işten geçmiş olacak Süleyman Soylu. Bunu da bir kez daha söylemiş olalım. Şimdi biz kimden bahsediyoruz? Mecliste yüzüne de söylediğim için burada bir kez daha söyleyeyim. Mafya iltisaklı ve irtibatlı bir İçişleri Bakanı'ndan söz ediyoruz. Bütün uyuşturucu tacirleriyle, mafya liderleriyle, usulsüzlük, hırsızlık, yolsuzluk yapanlarla fotoğraf albümü oluşturmuş olan bir İçişleri Bakanı'ndan bahsediyoruz. O İçişleri Bakanı rol çalmaya çalışıyor, rol. Kimden rol çalmaya çalışıyor? Onu kendisine sorun sayın basın mensupları. Dün yaptığı açıklamada Edirne'de yakalandı derken işte rol çalmaya çalıştığı için bu sözleri söyledi. Biz bunu da biliyoruz. Ama rol çalmaya kimlerden çalışıyorsa onlar da biliyorlar onun ne yapmakta olduğunu. Dolayısıyla bir kez daha şunu vurgulayalım. Hukuksuz bir işlem sürdürülüyor. Aslında tutuklu yargılanmaması gereken vekilimiz ve şu anda vekilliği düşmemiş olan sadece iki dosya için, iki fezleke için dokunulmazlığı kaldırılmış olan vekilimize yönelik bu davranış asla kabul edilemez. En sert biçimde kınıyoruz ve protesto ediyoruz. Vekilliği düşmemiş birine yönelik emniyetin ve onun başındaki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun davranışları asla kabul edilebilir değildir. Yasamaya yönelik çok ağır bir itibar sarsıcı bir operasyondur. Bunu da bir kez daha vurgulamış olalım. Değerli basın emekçileri, biz elbette ki Semra Güzel vekilimizin halkın vekili olduğunu biliyoruz. Elbette ki mecliste yaptığımız savunmaları, savunmasında da çok net ifade ettiğimiz gibi herhangi bir suç işlemediğini biliyoruz. Elbette ki demokratik siyaset konusunda kararlı bir arkadaşımız olduğunu biliyoruz. Onunla dayanışmamızı, ona olan her türlü desteğimizi sürdüreceğimizi bir kez daha ilan ediyoruz.
Ve şundan da eminiz. Eğer Türkiye'de bir hukuk devleti olsaydı, eğer Türkiye'de hukuk ve yargı işliyor olsaydı, eğer Türkiye'de demokrasi zerre kadarıyla olsaydı, Semra vekilimiz yargılandığı zaman o yargılamanın sonucunda beraat ederdi. Ama bugün Türkiye'de demokrasi yok, bugün Türkiye'de hukuk devleti yok, bugün Türkiye'de hukuk işlemiyor. Siyasi baskılarla, siyasi yönlendirmelerle çalışmakta olan bir yargı mekanizması var ve bu yargı mekanizmasının nasıl bir sonuç yaratacağını, nasıl bir karar vereceğini biz şimdiden biliyoruz. Bunu da bir kez daha vurgulamış olalım. Ee, kısaca söylemek istediklerim bunlar. Avukatlarının ya da diğer arkadaşların eklemek istediği bir şey varsa onları da e, söyleyelim. Var mı bir şey?
Şunları yalnız birini tutması lazım.
Evet. Şunu bir tutayım. Evet, tamam, tamam ben tutacağım.
Değerli basın,
Tamam.
değerli basın emekçileri, e, Saruhan Hocam zaten süreci e, ifade etti. Nasıl, nasıl hukuksuz bir süreçle karşı karşıya olduğumuzu hepiniz görüyorsunuz. E, göz göre göre e, televizyonlara şov yapı, yapılacak şekilde müvekkilimize açıkça işkence yapıldı. Müvekkilimiz adliyeye getirilirken müvekkilimizin müvekkilimize ters kelepçe yapıldı ve bu özellikle İçişleri Bakanı tarafından medyaya e, servis edildi. Biz bu konuda gerekli suç duyurularında bulunacağız. Ama soruşturma savcısına bu konuda bu konuları ifade ettiğimizde soruşturma savcısı suç duyurusunda bulunabilirsiniz dedi. Biz de kendisine görevini hatırlattık. Sizin göreviniz de herhangi bir şekilde bir suçun işlendiğini duyduğunuz anda Cumhuriyet Savcısı olarak harekete geçmek gibi bir sorumluluğunuz var. Gözünüzün önünde sizin elinizde yürüyen bir soruşturmada açıkça işkence yapılıyor ve siz bize suç duyurusunda bulunun diyorsunuz. Bu Cumhuriyet Savcılarının hangi e, saiklerle hareket ettiğiniz kendi başına ortaya koyuyor. Semra Güzel halen milletvekili. Şu anda e, söz konusu soruşturmanda soruşturmanın gerekçesi olan her iki fezlekenin dışında sorular müvekkiller, müvekkilimize soruluyor. Fezleke'de olmayan, fezlekeyle alakasız olan sorular müvekkillerimize soruluyor. Çünkü her iki fezlekede aslında müvekkile yönelik isnatların oluşması açısından e, suçun unsurlarının oluşması açısından mümkün olmadığını onlar da biliyorlar. Bunun için müvekkilin e, dokunulmazlığı kaldırıldıktan sonra bir takım gizli tanıklar, bir takım açık tanıkların ifadeleri dosyaya dahil edilmiş. Oysa ki Cumhuriyet Savcısına da biz bunu ifade ettik. Eğer yeni bir suç işlendiğini düşünüyorsanız halen milletvekili olan müvekkilimiz hakkında e, fezleke düzenlemeniz gerekiyor. Bu soruları o şekilde sorabilirsiniz diye ifade ettik. Ancak Cumhuriyet Savcısı bu itirazlarımızı da kabul etmeyerek müvekkile bu soruları da sordu. Yani anlayacağınız Aslında kendileri de nasıl hukuksuz bir süreç yürüttüklerini, nasıl, hangi saikle hareket ettiklerini kendileri de biliyorlar. Suç işlediklerini kendileri de biliyorlar. Ama işte görüyorsunuz şu anda e, son dakika bize haber veriyorlar. Müvekkilimiz tutuklamaya sevk edildi. Buyurun gelin müvekkilinizin savunmasını yapın. Yani biz bu yargıdan e, bir şey beklemiyoruz. on sekiz yıllık bir avukat olarak ben bu yargıdan bir şey beklemiyorum. Bu yargının vereceği karar e, iltisaklı bir karardır. Nereyle iltisaklı olduğunu da kamuoyunu takdirine bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Sorgu için yukarı çıkacağız arkadaşlar.
Evet, sorgudan sonra sonucu sizlere paylaşacağız.
Teşekkürler. Haber verirsin.
Ben şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kolay.
Orada değil.